Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Camtasia Stüdyo 8 dersleriyle sizinle beraberiz. Arkadaşlar bu dersimizde ne yapacağız derseniz hızlandırma ve yavaşlatma yapacağız.
Melbourne girls, they love bounce.
Bunu kanalımda çekmiştim ki bu kanalı duruyor hala ama kapattım diye düşünüyorum. Ama kapatmadım arkadaşlar. Duruyor. Ona abone olmayın. Bunu olun. Evet, siz derseniz bunu neden açtın? Nasıl olmuş arkadaşlar? Çok piksel de olsa güzel bir şey yapmış olduk. Şimdi bunu kapatıp şeye geçeyim. Bir tane video. Lan video yoksa burada vardır ya. Burada vardır. Allah belanı vermesin. Abi fotoğraf şey yok, video yok. Ya abi video yok. Neyse ben bunu videoda yapayım. Yani şeyli yapayım, müzikli yapayım. Şimdi arkadaşlar müzikte şu olsun. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle ilk önce arkadaşlar seçeceğiniz videoya tıklayın. Tıklayın bir kere. Tıkladıktan sonra keseceğiniz ilk bölümü şuna basarak yapın. Ondan sonra ikinci yere gelin arkadaşlar. Yine buna seçip kırpın. Şöyle bir şey elde etmiş olduk. Şimdi ben bunu ilk önce bir hızlandırayım. Buradan klik, bu arada buna sağ klik yapıp seçeceğiniz, yapacağınız video sağ tıklayıp click speed yapıyorsunuz. Buradan işte arttırıyorsunuz. Arttırıyorsunuz efendim. Ben burayı arkadaşlar 135 yapacağım. Yani 135 sizin için idealdir. Şöyle gördüğünüz gibi. Aynen. Şimdi ben bunu böyle yaptım arkadaşlar. Siz de eminim ki olacaktır. Şimdi bakın. Bir dakika, ay diyor. Şimdi telif yemeyelim aman da. Bu şarkıyı hepiniz biliyorsunuzdur zaten. <clears throat> <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar komik bir şey çıkıyor ortaya. 135 bile sizin için idealdir yani. Şimdi de arkadaşlar kısaltacağız videoyu. Arayı bayağı açın arkadaşlar, bakın. İsterseniz şöyle şey yapın. Şöyle yapın. Video böyle olsun. Siz bunu açın. Arayı bayağı açın arkadaşlar. Siz ondan sonra buna yine seçeceğiniz videoyu sağ tıklayıp click speed'den, yani size uygun olan arkadaşlar, yani siz istediğiniz yaparsınız. Ben şimdilik 95 yap ya 95 yapmayayım. Click speed'de 53 yapayım. Tamam arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi araya açın yoksa olmaz ben demesi yani. Şimdi bakalım şarkımız nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir yavaşlatma sistemiydi. Yani bu videonun kısa olacağını siz de biliyorsunuz yani. Bundan pek fazla bir şey çıkamaz yani. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha çok videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.